Bu videomuzda çokgen komutunu inceleyeceğiz. Önce her zamanki gibi ön düzlemde çizim açalım. Çokgen komutunu tıkladığımızda sol tarafta açılan pencerede çokgen ayarlarını görüyoruz. Burada çokgen kenarlarını değiştirebiliyoruz. Altıgen, sekizgen, ongen olarak iç teğet çember ve dış teğet çember olarak iki tane çemberimiz var. Bunlar nedir dersek, iç teğet çemberi buraya oluşturduğumuzda çokgenimizi buradaki içerideki çembere teğet bir şekilde 6 tane bize çizgi çekiyor. Ve buradaki iç teğet ölçüsünü 50 verdiğimizde iç teğetimizin çapı 50 olmuş oluyor. Dış teğette ise yeni çokgen diyerek yine burada dış teğeti tıklayarak burada dış teğet vererek burayı da 100 yaparsak ya da şöyle yapalım, 50 verirsek yine aynı şekilde dış çapımız 50 olan bir çemberin içerisine altıgen şeklinde bir çokgen yaptı. Burayı sekizgen olarak işaretlersek burada yine yeni bir çokgen diyerek sekizgeni oluşturabiliriz. Buradaki sekizgenin dış çapını yine buradan değiştirerek 50 dersek yine bir 50'lik dairenin içerisine sekizgen çokgeni gerçekleşmiş oluyor. Buradaki işlem ise şöyle. Bunu buraya yatay olarak çevirebiliriz veya herhangi bir yere çevirebiliriz. Yine bu da aynı şekilde. <clears throat> Şöyle yapalım. O zaten öyleydi. Peki bunlar bize nerede gerekli olacak? İç teğet, dış teğet. Civata başlarında gerekli olacak. Teknik resimlerde civata başlarını veriyoruz. Burada da onu göstereceğiz. Buradaki bir civata başının anahtar ağzını göstermekte. Mesela burası, hemen şöyle yapalım. Anahtar ağzı 50. Bunun iç teğet verdiğimiz için anahtar ağzı 50 oldu. Bunun dış teğet verdiğimizde bak anahtar ağzı 43.30 oldu. Yani bu bizi engellemekte. Civata başlarında iç teğet olarak bildiriyoruz. İç teğet anahtar başlığını kaç istiyorsak 32. Buradan yine çokgenlere tıklayarak buradan altıgen diyoruz. Buraya yeni bir altıgen oluşturuyoruz. Şu şekilde oluşturalım. Buraya da anahtar ağzına 32 dersek buradan tıkladığımızda bize anahtar ağzımızı 32 şeklinde verecektir. Çokgen komutları bu kadar. Çok detayı bulunmamakta. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.